Bir bayıldı. Bayıldı tamam. Tam içeri giriyordu. Mıhladım. İp. Son bir. Kulede mi adam? Gel buradan kar sesi geliyor. Gel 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 gel. Sana da bir tane buldum kar. Tamam o düştü. Adam şurada önümüzde bir yerde Fırat. Yukarıda mı? Çatıda mı? Nerede? Yukarıda. Gel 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 gel. Rush direkt rush. Bekle bir bomba attılar bekle. Yukarıda Fırat.
Oy.
Al beni. Bekle bir dakika dur yukarıya çıkayım. Görmesin. Heh. Çatıda görüyorum adamı şu an. Onda kar 98 vardı. Ananı avradın. Adamların hepsini görüyorum da bak bir şey yapamıyorum. Heh. Bir saniye. Tüh lan. Sen onu lootla. Adam çatıda Fırat. Hemen bakabilirsen iyi olur. Zıplıyor.
DP.
Bir tane yedi şurada.
Enemies ahead!
Aşağıda. Ah. Lan lan lan. Oğlum bu ne lan o?
Pink var.
Bir bayıldı. O düştü. Şöyle. Allah kahretsin.
DP atsana.
Bekle. Çatıdakini çalacak ya. Vallahi çalacak. Çaldı Fırat. Çaldırmadım neyse. Ben düştüm. Harika. Bize sıkan nereden sıktı? Kıpırdama. Kıpırdama kıpırdama. Ben gördüm bekle. Gördüm. Bir saniye. Sağ, oradan çıkma Fırat bak. Bak bak şuradan sıkıyor. Oradan çıkma. Lan görüyor seni. Bir saniye ben şu kar 98'i bir doldurayım. Ben yapacağım biliyorum. Görmesin seni, görmesin seni, görmesin seni. Aşağıda bak. Bir tane yedi.
Sen gene mi düştün? Ha, düşme sakın. Tamam görmüyorlar şu an, görmüyorlar, bekle. İlerle sen. Ben bunları oyalayacağım, sen ilerle. İlerle ilerle biliyorum. Geriye gel diyorsun da. Aha biri düşmüş. Tamam. Gördüm diğerini. Fro diğeri şurada bak.
Enemies ahead!
Uzaktan sallıyor. Bir daha düştü. Ben de düştüm. Benim pink attığım yerde Fırat düştüm, geri gelmen lazım. Sana sıkıyor. Dikkat et. Ha, sürünerek gel, sürünerek gel, sıkıntı yok. Kalk şimdi, kalk, bakmıyor, kalk. Kalk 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 kalk. Koş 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 koş. Gel bana doğru. Heh, şimdi orada o ayar iyi, tamam. Bu göremiyor. Gördün değil mi adam bak. Sol taraftan kayıyor. Binalara doğru geçti. Tamam. Ben de gördüm. Onu da alırsak aşağıda çok loot var. Bir saniye. Bayıldı, tamam. Tam içeri giriyordu. Mıhladım ipneyi. Bir kişi daha var Fırat burada. Uzaktan sıkıyor. Göremiyorum şu an. İniyorum ben aşağı. Düşme. Dikkat et, uzağım sana. Bana sıkıyor biri. Gördüm. Gel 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 gel. Arkadaşı gelmiş. Fırat mermim yok, dikkat et. Çok açıktasın. Geliyorum, dayan. Red zone'dasın, dikkat et. Bir daha bayılttım. Bayılttığım da öldü. İçeriye gir, red zone var. Burada adam var.
Aşırı derecede kastı. Şöyle bir şuraya bir park edelim. Gel ileride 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 gel. Gördü bizi, bizi gördü, bizi gördü, bizi gördü. Yedi bir tane. Fırat başka biri daha var.
Enemies ahead!
Geldim bekle. Arka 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 arka. Arka geldi. Tamam o düştü. Bekle burada. Fırat enerji var mı? Araç geliyor. Arkada. Çık oradan. Bayıldı tamam. Sen gelme. Canını doldur. Önümde. Tamam sal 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 kaldır. Rushlayacaklar. Geri çıkmamız lazım. Çık kanki geri. Kitim yok. Arka. Gördüm. Kulübenin orada. Eğil Fırat. Arkadan da vururlar. Kaç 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 sen ben koruyorum. Bayıldı. Bir bayıldı. Orası. Kulübe bir bayıldı.
Tamam güzel. Fırat oraya iki kişiydi bak, dikkat et. Ben bu tarafı tutuyorum. Burada iki kişi de. Tam sağa geçti. Düşmemen lazım bak, çok uzağım Fırat sana. Fırat bana rushlıyor. Tamam burası da. Vay silik vay. O da oradan kase atmış bana. Güzel temizledik burayı. 8x var bunda, gel al. Sen mi attın lan içeri fişeğini? Korkutma beni ibne. Şerefsiz var ya, tam bir operasyon gerçekleştirdik. Ben Fırat'ın götünü kolladım, o benim götümü kolladı. Evde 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 evde.
Enemies ahead! Enemies ahead!
O da görmüş ama. Geri gel lan. Kulübenin arkasına geç.
Enemies ahead!
Gördüm gördüm.
Geliyor mu ses?
Onun sesi gelmiyor da benim sesim ona gidiyor. Rushlıyorum tamam. Arkandayım. Devam ki. At bombayı çabuk. Gireceğim. Yukarıda. Bekle. Bir. Aşağı atladı. Gel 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 gel. Benimle gel. Arkamızdan dolanacak şerefsiz. Gene yukarıda. Arkadaşlar nerede? Son bir.
Geldim. Tam o yerini belli etti, öldü ya. Küt. İlk maç ilk win. Her türlü ya. Şş.